Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir tarif paylaşacağım. Fındık kurabiye yapacağım. 3 su bardağı unum var. Bir tane vanilyam var. Çok az fındığım var. Bir kase de margarinim var. Yani bir paket margarin var. Oda sıcaklığında olacak. Arkadaşlar dediğim gibi margarinim oda sıcaklığında. Üzerine pudra şekerini atacağım hemen. Bir çay bardağı pudra şekerim var. Bu tarif çok pratik oluyor. Deneyebilirsiniz. Ufak ufak oluyor. Fındıklı. Çok lezzetli. 2 haftadır doğru düzgün tarif paylaşamadım. Yunus Efe'nin 2 haftadır sınav haftasıydı. Şükür bugün bitti. Ağızda dağılan bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Çok pratik. Bir çay bardağı pudra şekerim var. 3 su bardağı unum var. 3,5 su bardağı. Çok az bir fındığım var. Arkadaşlar fındığımı da ekledim güzelce. Bu şekilde yoğuruyorum güzelce. Yoğurduktan sonra hemen vanilya atacağım. Arkasından unu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Unu hepsini birden katmayacağız hamur yağımızın içine. Bu şekilde. Arkadaşlar hemen vanilyamı ekliyorum güzelce. Şu şekilde. Dediğim gibi unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Ben 3,5 su bardağı kattım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı tavsiye edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza istek gönderebilirsiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi kabartma tozu atmadım. İçinde margarin olduğu için o kendi kabaracak ve ağza dağılan bir kurabiye olacak. Bir kaşık yardımıyla şu şekilde göstereyim. Zaten hamurun kıvamını da göstereceğim size. Kurabiyelerinizi çok fazla fırında bekletmeyin. Yani çok fazla kararmasın kurabiyeleriniz. Arkadaşlar hamurum bu şekilde oldu. Görüyorsunuz. Çok fazla un katmayın. Yani kurabiyeleriniz çok fazla sert olabilir. Tadı bozulabilir. Bu şekilde ufak ufak. Şu şekilde. Çok ufak yapacağım.
Alışamam.
Geçmiyor bana.
Bu şekilde yapıp tepsime alacağım. Arkadaşlar son anda karar verdim. Ufak yapmayacağım. Bu tarz kurabiye kaşığım vardı. Buna şekil verip hemen tepsime dizeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepsim hemen bitti. Fırına vereceğim 15 dakika. Önceden fırınımı ısıttım zaten. Sizle birlikte bir gün kömbe yapalım. Bu kömbe kaşığı, kömbe kurabiyesi Antakya'nın, Hatay Antakya kömbe kurabiyesi yapılıyor. Bu kaşıkla çok güzel oluyor. Bir gün onları da size paylaşacağım. Hemen fırına atayım. Fırından çıkınca tekrar servis yapacağım. Arkadaşlar kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde kızarmış. Bunları servis tabağıma alıyorum. Dediğim gibi siz bunları ufacık fındık şeklinde de yapabilirsiniz. Ben bugün böyle kaşığı görünce aklıma geldi. Normalde çok ufak yapıyorum.
Yeter mi ki birkaç cümle bize?
Bu şekil.
Az değil, ay değil, sene sene.
Sıcak olduğu için elimle tutamıyorum.
Ayrılmışız seve seve.
Bu şekil. Ağzı dağılan bir kurabiye. Yapmanızı tavsiye ederim. Hemen bu şekil. Hemen şöyle bir süzgecim var. İsterseniz siz çay süzgeciyle de yapabilirsiniz. İçine çok az pudra şekeri ve tarçın attım. Arkadaşlar yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.